Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Haberimize geçmeden evvel desteklerinize başvuracağımızı bildirmek istiyoruz. Doğru, tarafsız ve ilkeli habercilik anlayışımızdan ötürü kanalımız yoğun bir şikayet altında. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip yorumlarınızı eksik etmemenizi rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Fransa'da hükümet, Türkiye'yi Avrupa'nın kapısında saldırgan İslamcılıkla eleştirerek Avrupa Birliği'nin Ankara'ya sektörel anlamda mali yatırımlar uygulayabileceğini açıkladı. Europe One Radyosu'nda küstah açıklamalar yapan Fransa'nın Avrupa İşlerinden sorumlu Bakanı Clement Beaune, son Avrupa Birliği zirvesinde Türkiye'ye son bir şans verildiğini belirtirken, Ankara'nın yeniden sistematik şiddet ve provokasyondan yana tercihini yaptığını söyledi.